Gökyüzünün sonsuz maviliğinden süzülen bir umutla başlıyor her şey. Kalbinde hissettiğin o tarifsiz özlem, aslında evrenin sana fısıldadığı bir sırdır. O imkansız sandığın aşk, bir sabah vakti ansızın kapını çalacak. Çünkü melekler senin için çalışıyor, senin için dua ediyor, senin için kaderin iplerini örüyor. Bazen hayat öyle acımasız görünür ki, geceler boyu ağlarsın yastığına. Ama bil ki her gözyaşı, gelecek mutluluğun için atılan bir temeldir. O kapandığını düşündüğün kapılar, aslında seni daha güzel diyarlara götürecek yolların başlangıcıydı. Şimdi melekler senin adını semaların derinliklerinde fısıldıyor. Sabret güzel ruhum, çünkü yazılacak en muhteşem aşk hikayesi seninki olacak. Gözlerindeki o derin bakış aslında bir çığlıktır evrene. Sessiz ama o kadar güçlü ki tüm kozmos titrer bu duanın karşısında. Ve işte şimdi, tam da umudunu yitirdiğin anda, evren senin bu çağrına cevap veriyor. Göğsüne çöken o ağırlık bir sabah uyandığında yok olacak. Çünkü görünmeyen ordular senin için savaşıyor. Meleklerin kanatları seni koruyor. Evet, bazen inanmak zor gelir. Günler gri, geceler sonsuz gibi görünür. Ama unutma ki en sert fırtınalar en güzel çiçekleri yetiştirir. Ve sen, işte o nadide çiçeksin. Ufukta gördüğün o ışık, senin yıldızın. O uzak sandığın aşk, aslında tam da olman gereken yerde, seni bekliyor. Döktüğün her gözyaşı toprağa düşen bir tohumdu. Her acı, seni gerçek aşka hazırlayan bir ders. Melekler hiçbir damlanın boşa gitmesine izin vermez. Şimdi kalbini dinle. İçinde yükselen o sese kulak ver. O seni hakiki sevgiye götürecek rehberindir. Şüphenin karanlık perdesini yırt at artık. Sen sıradan bir sevgiyi değil, ruhunu titreten bir aşkı hak ediyorsun. Öyle bir aşk ki, melekler sabırla dokumuş olsun, inancın altın iplikleriyle süslemiş olsun. İmkansız dediğin her şey aslında sadece zamanı bekliyordu. Şimdi zamanın çarkları senin lehine dönüyor. Kalbinin beklediği o insan, en umulmadık anda karşına çıkacak. Belki bir kitapçının raflarında, belki bir yağmur sonrasında, belki de hep tanıdığın ama fark etmediğin bir bakışta. Hazır ol, çünkü hayatın en güzel melodisi başlamak üzere. Korkularını geride bırak. Onlar artık geçmişin gölgeleri. Melekler seni görünmez bir kalkanla kuşattı bile. Yaşadığın her acı, seni bu ana hazırlayan bir basamaktı. Önünde uzanan o aydınlık yol, sadece senin adımlarını bekliyor.
Bilmeni isterim ki sen Allah bahçenin en özel çiçeğisin. Şimdi açma vakti. Bu aşk, hayatının en güzel baharında gelecek ve ruhunu en derinden saracak. Belki yıllarca yanlış kapıları çaldın. Ama melekler şimdi gerçek anahtarı avucuna bırakıyor. Hisset, o zaten ellerinde. Sıcak, gerçek, seni bekleyen. Mucizeler sessiz gelir çoğu zaman. Bir sabah uyanırsın ve her şey değişmiştir. O gün yaklaşıyor. Kalbinin derinliklerinde bunu hissediyorsun. Değil mi? Hiçbir karşılaşma tesadüf değil. Her bakış, her tanışma, her neredeyse an, daha büyük resmin bir parçası. Gecelerin duaları boşa gitmedi. Her neden diye sorduğunda, cevap biraz daha yaklaştı. Kaderin iplerini ılah ellere bırak. Sadece akışına izin ver. En güzel hikayeler kontrolü bıraktığımızda yazılır. Etrafına dikkatle bak. İşaretler her yerde. Sabahın ilk ışığında öten kuşun şarkısında, rüzgarla dans eden yapraklarda, bir çocuğun içten kahkahasında. Melekler evrenin diliyle konuşuyor. O imkansız dediğin aşk aslında korkularının gölgesiydi. Şimdi gerçek aşkın ışığı tüm karanlığı dağıtıyor. Bu kez maskesiz, oyunlarsız, saf ve kalıcı bir sevgi gelecek. Bedeninin hafiflediğini, ruhunun huzur bulduğunu hisset. Meleklerin kanatları seni sarmalıyor. Hiç yalnız olmadın. Ve gelecek olan aşk, tam da olması gerektiği gibi, kusurlu mükemmelliğiyle seni bulacak. Unutma ki sen beklerken bile bir mucizeydin. O aşk sana ulaştığında, ikiniz de gözlerinizin içine bakıp işte bu diyeceksiniz. Şimdi gözlerini kapat ve inan. İman, görünmeyen kapıları açar. Melekler senin için gülümsüyor. Ve o aşk, sandığından çok daha yakın. Gecenin en karanlık anında bile yıldızlar parlıyorsa, senin hayatındaki aydınlık da mutlaka gelecek. O aşk ki, sen daha hayalini bile kuramazken, kader defterine yazılmıştı bile. Bazen hayat bize acı verir ki, mutluluğun değerini bilelim. Her vedanın ardında yeni bir merhaba saklıdır. Melekler senin için en güzel kavuşmayı hazırlıyor. Kalbinin en derin köşesinde sakladığın o masum umut, asla sönmesin. Çünkü o umut, gelecek güzel günlerin ilk habercisidir.
Rüyalarında gördüğün o mutluluk bir gün gerçek olacak. Belki yarın, belki bir sonraki baharda ama mutlaka olacak. Çünkü evren böyle bir aşkı hak ettiğini biliyor. Yağmurlar diner, fırtınalar geçer ve ardından güneş daha parlak doğar. Senin hayatındaki bahar da işte böyle gelecek. Bazen en büyük mucizeler, en küçük detaylarda saklıdır. Bir bakış, bir gülümseme, bir dokunuş. Melekler işte böyle anlarda fısıldar kulağımıza. Geçmişin acılarına takılıp kalma. Yarın çok daha güzel olacak. Çünkü senin hikayen, kaderin en özenle yazdığı destanlardan biri. O aşk öyle bir gelecek ki, tüm bekleyişlerine değecek. Tüm acılarını unutturacak. Tüm dualarına cevap olacak. Şimdi derin bir nefes al ve bırak kalbin inansın. Çünkü inanç, tüm mucizelerin başlangıcıdır. Melekler seninle ve o aşk çok yakında seni bulacak.